İyi günler değerli arkadaşlar. İşaretler ve Sistemler dersinin ikinci haftasında yine sizlerle birlikteyiz. Geçen hafta hatırlayacak olursanız işareti tanımlamıştık. Analog ve sayısal işaretleri karşılaştırmıştık. Ardından işaretleri zamana ve genliklerine göre sınıflara ayırmıştık. Ve son olarak da sayısal ve analog işaret tanımlarını vermiştik. Şimdi işaretleri en temel işaretlerden başlamak üzere tanımlamaya devam edeceğiz. Önce deterministik işaretler diyoruz. <clears throat> Bu tip işaretler genellikle zamanın bir fonksiyonu olarak tanımlanırlar. İşaretin her an aldığı değer kesin olarak bu fonksiyon tarafından belirtilmektedir. Böyle bir işarete deterministik işaret adı verilir. Sinüs fonksiyonu bu tip bir işaret olup aşağıdaki gibi tanımlanır. Bu tip bir fonksiyonu elektrik devre temelleri olsun, elektronik devreler ve laboratuvarı dersi olsun, oradan hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu tip bir işaret içerisindeki A katsayısı nedir, omega nedir, fi nedir onları verelim. A işaretimizin genliğiydi hatırlayacak olursanız. Omega işaretimizin açısal hız ya da açısal frekansı ve fi de işaretimizin faz farkı ya da fazıydı. Bu sinüs formunda olduğu gibi deterministik bir işaretin herhangi bir anda alacağı değer önceden belirlidir. İkinci olarak rastgele işaretler diyoruz. Bir işaretin herhangi bir anda aldığı kesin değer değil, alabileceği değerlerin olasılık dağılımı biliniyor ise bu işaretlere rastgele işaretler adı verilir. Bu çeşit bir işaret aşağıdaki gibi olasılık yoğunluk fonksiyonu ile tanımlanır. Gördüğünüz gibi P indis E fonksiyonu, olasılık yoğunluk fonksiyonu iki parametrenin fonksiyonudur. X ve T. Buradaki X aralığımız değer alabileceği aralık, T de fonksiyonumuzun bağlı olduğu parametre olmak üzere olasılık yoğunluk fonksiyonumuz aralığımız sıfıra giderken limit bu değer aralığındaki fonksiyonun değeri ve bunun değerinin olasılığının aralığa bölümü şeklinde tanımlanabilir. Eğer rastgele işaretin istatistiksel özellikleri zamanla değişmiyor ise, yani şu ST işaretimiz sabit ise, bu durumda olasılık yoğunluk fonksiyonu zamandan bağımsızdır ve aşağıdaki gibi tanımlanabilir. Bu durumda parametrelerden, yukarıdaki fonksiyon tanımındaki parametrelerden bir tanesi düşecek ve geriye sadece x parametresi kalmak üzere olasılık yoğunluk fonksiyonu P indis S x olarak tanımlanabilecektir. Ayrık zamanlı işaretler veya diziler diyoruz. Ayrık zamanlı x işareti bir dizi sayıdan oluşur ve dizinin sayıları x indis n, xn veya x parantez nt biçiminde gösterilir. Evet, tekrar ifade edecek olursak ayrık zamanlı x işareti bir dizi sayıdan oluşur. Ve dizinin sayıları da nasıl gösterilmiş arkadaşlar? X indis n, x parantez n veya x parantez nt biçiminde gösterilir. Peki ne zaman xn, ne zaman x parantez n, ne zaman x parantez nt şeklinde gösterilir? Şimdi onu görelim. Xnt gösteriminde n bir tam sayı olup dizinin sürekli zamanlı bir xt işaretinin t eşittir nt anlarında örneklenmesinden elde edildiğini göstermektedir. Yani neymiş? Eğer elimizde bir analog dizi, elimizde bir analog işaret var ise bu analog işareti zamanın t eşittir nt anlarında örneklenmesiyle bir ayrık işaret elde ediyor isek bu durumda bu ayrık işareti x parantez nt biçiminde göstereceğiz. Böyle bir durum yok ise şayet, yani dizinin sürekli zamanlı bir işaretten örneklenme yoluyla elde edildiği durumlar dışında xn gösterimi kullanılacaktır. Yani x parantez n gösterimi kullanılacaktır. Burada dizi bizim elimize doğrudan doğruya verilmiş demektir. Dizinin elemanları daha doğrusu. Matematiksel olarak x dizisinin n'inci elemanı xn biçiminde gösterilirken, bakınız lütfen buraya dikkat ediniz. Matematiksel olarak x dizisinin n'inci elemanı xn biçiminde gösterilirken, küme parantezi içerisindeki xn sonlu veya sonsuz uzunluklu tüm diziyi gösterir. Yani x parantez n dizinin tek bir elemanını, n'inci elemanını gösterirken, küme parantezi içerisindeki xn dizinin tamamını gösterir. Fakat biz bu şu anda ve bundan sonraki anlatacaklarımız konularda bu dizi gösteriminde xn'i tercih edeceğiz. Yani dizinin elemanını değil de dizinin kendisini gösterirken de xn gösterimini kullanacağız. Şayet bu gösterim esnasında eğer n sabit ise dizinin o n anındaki n değerindeki değerini, yok n değişken ise dizinin tamamını gösterdiğini ifade edeceğiz. Evet, okuyalım lütfen burayı. Ancak burada genel uygulamaya uygun olarak xn hem dizinin elemanı hem de dizinin tamamı için kullanılacaktır. Biraz evvel ifade ettiğimiz gibi. N'in sabit veya değişken olmasına bağlı olarak xn'in dizinin n'inci elemanı veya tamamı olduğuna karar verilir. Yani n sabit ise xn dizinin n'inci elemanı, n değişken ise tamamı olduğunu söylüyoruz. Ancak dizinin sabit bir sayı ile çarpımı ve iki dizinin toplamı gibi durumlarda belirsizliği önlemek için küme gösterimi kullanılacaktır.
Burada hemen aşağıda iki örnek verilmiş. Şimdi bakınız, küme gösteriminde bir xn dizisi, bu dizinin tamamını ifade ediyor bildiğiniz gibi. Alfa sayısı ile çarpmak demek, dizinin bütün elemanlarını alfa ile çarpmak demek. Yine küme parantezi içerisinde xn'i alfa ile çarparsak bu durumda da yine dizinin bütün elemanlarını alfa sayısı ile çarpıyoruz demektir. Veya bir başka gösterim, iki dizinin toplamı gösteriminde de küme parantezi içerisinde dizileri gösterdiğimizde dizinin xn dizisinin her bir elemanını yn dizisinin her bir elemanı ile topluyoruz demektir. Yani x1 ile y1, x2 ile y2, x3 ile y3 toplanmak üzere. Yine şu gösterimde şu gösterime eşittir. Her iki gösterimde kullanılabilir. Burada da her iki gösterimde kullanılabilir. Evet, sayısal işaretlere örnek hangi işaretleri kullanacağız? Şimdi bunları görelim. Birim impulse, çok sıkça kullanacağımız birim impulse veya birim örnek dizisi. Bunu delta n ile gösteriyoruz arkadaşlar. Analog sistem teorisindeki Dirac delta fonksiyonuna benzerdir bu. Ve tanım bağıntısı da yine Dirac delta fonksiyonunun tanım bağıntısına benzer olarak verilir. Burada gördüğünüz gibi tanım bağıntısında n'in sıfırdan farklı bütün değerleri için bu birim örnek veya birim impulse dizisi sıfırdır. Sıfırdan farklı bütün değerleri için. Ne zaman birmiş? Sadece n'in sıfır değerinde bu birim impulse ya da birim örnek dizisi neye eşitmiş? 1'e eşitmiş. Bundan başka birim basamak dizisini kullanacağız. Birim basamak dizisinin tanım bağıntısı da aşağıda görüldüğü gibi n'in sıfırdan küçük değerleri için fonksiyon sıfır. Yani negatif, n'in negatif değerleri için un birim basamak dizisi 0. N'in sıfıra eşit ve sıfırdan büyük yani pozitif değerleri için ise birim basamak dizisinin 1 olduğunu söyleyebiliriz. Birim basamak dizisi un ile birim impuls dizisi delta n arasında aşağıdaki ilişkiler mevcuttur. Şimdi bu ilişkilere tek tek göz atalım. Örneğin birim basamak dizisi un k eşittir eksi sonsuzdan n'e kadar delta k'ya eşitmiş. Yani delta k'ların eksi sonsuzdan n'e kadar toplamlarına eşitmiş. Bunu gösteren grafik n'in negatif ya pozitif olması durumuna göre iki tane farklı grafik vardır. A'da n'in negatif olması durumunda bu gösterilmiştir. B'de de n'in pozitif olması durumunda bu gösterilmiştir. Yani birinci toplamın grafiksel gösterimi A'da n'in negatif olması durumu için, B'de de n'in pozitif olması durumu için gösterilmiştir. Örnek verelim isterseniz arkadaşlar. N eşittir eksi 2 olduğunda u eksi 2 nedir? Sıfırdır. Dolayısıyla eşitliğin sağ tarafında 0 çıkması gerekecektir. K eşittir eksi sonsuzdan n eşittir eksi 2'ye kadar delta k nedir?
nedir? Sıfırdır. Dolayısıyla bu eşitlik sağlanmış olur. İkinci olarak ikinci toplamımız un eşittir k eşittir sıfırdan sonsuza kadar delta n eksi k. Yani burada da eşitliğin sağ tarafındaki sigma toplamındaki birim impuls işareti k kadar kaydırılmış bir birim impuls işaretidir. Burada toplamımız değişmekte tabii ki k eşittir sıfırdan sonsuza kadar. Burada da yine n'in negatif ve n'in pozitif olması durumuna göre iki tane grafik çizilmiştir. O da burada gördüğünüz gibi. O da burada gördüğünüz gibi. Her ikisi için de n'e değerler vermek suretiyle bu grafiklerin sağlandığını gösterebilirsiniz. Şimdi biraz evvelki bağıntılarda birim impulstan birim basamağın nasıl elde edildiğini görmüştük. Şimdi de birim basamaktan birim impulsın nasıl elde edildiğini görelim. Burada da bu bağıntı geçerlidir. Yani birim basamağı kullanmak suretiyle birim impulsu elde edebiliriz. Nasıl bir bağıntı geçerliymiş? Delta n eşittir un eksi un eksi 1'e eşitmiş. Burada da n'e değerler vermek suretiyle bu bağıntının geçerli olduğunu sağlamasını yapabilirsiniz. <clears throat> Bundan başka üstel dizi gibi diğer sayısal işaretlerin tanımında da birim basamak dizisi kullanılabilir. Bakınız burada xn dizisi birim basamak dizisi ile üstel bir dizinin çarpımına eşittir. Birim basamak dizisi n'in sıfırdan büyük ve sıfır eşit değerlerde 1 olduğundan dolayı şurada düşer. Değerden düşer. Yani yazmamıza gerek yoktur. 1'dir zaten. Bir tek a üzeri n kalır. N'in sıfırdan küçük olduğu durumlarda birim basamak dizisi de 0 olduğundan dolayı xn dizisi 0'a eşit olmuş olur. Şimdi bu göstermiş olduğumuz birim impuls, birim basamak ve birim impuls, birim basamak ve üstel dizileri tamamını hepsini grafik üzerinde görelim. Gördüğünüz gibi birim impuls dizisi eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar tek bir değer hariç sıfırdır. O tek bir değer de sıfır anındaki değerdir. O da 1'e eşittir. Birim basamak dizisi ise n'in sıfırdan küçük değerlerinde sıfırdır. N'in sıfıra eşit ve sıfırdan büyük değerlerinde 1'e eşittir. Yine üstel dizimiz ise gördüğünüz gibi burada üstel azalan bir dizi söz konusu. Bunu nasıl sağlıyoruz? Bunu A'nın değerini 0 ila 1 aralığında almak suretiyle sağlıyoruz. Yani A değeri neymiş burada? 1 bölü 2, 1 bölü 3, 1 bölü 4 ya da 1 bölü 5 gibi bir değermiş. A 0 ile 1 aralığında olduğunda bu dizi üstel azalan bir dizi olacaktır. N'in negatif değerlerinde olmamasının, değerlerinin 0 olmasının nedeni ise işaretin, birim basamak işaretinin n'in sıfırdan küçük değerlerinde 0 olmasından kaynaklanmaktadır.
Son olarak sinüzoid ve karmaşık üstel diziler örneğini vereceğiz. Sinüzoid ve karmaşık üstel diziler de benzer şekilde tanımlanabilir. Zamanda ayrık bir işaretin, ayrık bir sinüzoid işaret nasıl tanımlanır arkadaşlar? Hemen onu görelim. A kosinüs omega 0 n artı fi. Burada da A işaretin genliği, omega 0 işaretin doğal frekansı ve fi de işaretin faz farkı ya da fazını göstermektedir. Bu sinüzoid bir dizidir. Karmaşık üstel dizi ise E üzeri sigma artı j omega 0 parantezinde n ile gösterilmektedir. Bu terimi ikiye ayıracak olursak E üzeri sigma n çarpı E üzeri j omega 0 n şeklinde E üzeri sigma n bu işaretin genliğini, E üzeri j omega 0 n de bu işaretin fazını gösterdiğini söyleyebiliriz. Dizinin ötelenmesine gelelim şimdi arkadaşlar. Dizilerin ötelenmesi dizilerde çok yaygın olarak kullanılan önemli bir kavram. Onun için bunu iyi anlamamız gerekiyor. Diziler üzerindeki en önemli işlem xn dizisini öteleme operasyonudur. Örneğin bir xn dizisini n0 kadar ötelediğinizde yeni bir dizi elde edersiniz. Buna da yn diyelim. Xn dizisini n0 kadar ötelediğinizde yeni bir dizi elde edersiniz. Buna da yn diyebiliriz. N0 kadar ötelenmiş xn dizisi yeni bir dizi oluşturur. Öteleme n0'ın pozitif olması durumunda gecikme, negatif olması durumunda ise ilerleme olarak adlandırılır. Herhangi bir ayrık zamanlı işaret, ki burası önemli arkadaşlar, lütfen buraya dikkat edelim. Herhangi bir ayrık zamanlı işaret çarpılmış ve ötelenmiş birim impuls dizilerinin toplamı biçiminde aşağıdaki gibi yazılabilir. Bu bağıntıya baktığımızda ne görüyoruz? Bir xn dizisinin tamamı neye eşitmiş? K eşittir eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar bir sigma toplamı. X dizisinin her bir elemanının o andaki değeri kadar kaydırılmış birim impuls dizisi ile çarpımlarının toplamlarına eşit olduğunu çok rahat bir biçimde söyleyebiliriz. Evet, periyodik dizilere geldik. Bir xn işareti tüm n değerleri ve sabit bir n değeri için aşağıdaki bağıntıyı sağlıyorsa periyodiktir denir. Neymiş o bağıntı? Xn eşittir xn artı büyük n. Şimdi bu ifadenin geçerli olduğu en küçük n değeri xn dizisinin periyodudur arkadaşlar. Bu ifadenin geçerli olduğu en küçük n değeri xn dizisinin periyodudur. Periyodik ve sürekli zamanlı işaretin örneklenmesiyle oluşan, ki burası da çok önemli, lütfen dikkat. Periyodik ve sürekli zamanlı işaretin örneklenmesiyle oluşan ayrık zamanlı dizinin periyodik olabilmesi için t örnekleme aralığı olmak üzere NT'nin sürekli zamanlı işaretin periyodunun tam katı olması gerekir. Tam katı olmalıdır.
Şimdi örnek genel bir işaret alalım. Xn işareti e üzeri j omega 0 n işareti. Burada 2 pi bölü omega 0 ki omega 0 şuradaki omega 0 biliyorsunuz. 2 pi bölü omega 0 tam sayı olursa xn dizisi periyodik olup periyodu da n eşittir 2 pi bölü omega 0 olur. Neymiş? Eğer 2 pi bölü omega 0 tam sayı olursa xn dizisi periyodik olup bu dizinin periyodu da n eşittir 2 pi bölü omega 0 olur. Yok, 2 pi bölü omega 0 tam sayı değil ise, rasyonel bir sayı ise bu durumda m'in birden büyük olduğu durumlar için, yani m birden büyük olmak üzere periyot n eşittir 2 pi bölü omega 0 parantezinde m olarak verilir. Yani dizi yine periyodiktir ve dizinin periyodu 2 pi bölü omega 0 çarpı m olarak verilir. Bundan başka üçüncü bir koşul olarak 2 pi bölü omega 0 terimi rasyonel değil ise, yani irrasyonel ise xn dizisi periyodik değildir. Şimdi her üç, yani 2 pi bölü omega 0'ın tam sayı, 2 pi bölü omega 0'ın rasyonel sayı ve son olarak da 2 pi bölü omega 0'ın irrasyonel sayı olması durumlarına uygun olarak birer örnek yapalım ve dizilerin periyodikliğini daha iyi anlamaya çalışalım. Örneğin xn e üzeri j pi bölü 8 n dizisi periyodiktir diyoruz. Nereden anlıyoruz? Hemen bakalım. Burada pi bölü 8 nedir? Omega 0'dır değil mi? Evet. Omega 0 pi bölü 8'dir. Biz neye bakıyorduk arkadaşlar? N'e bakıyorduk. N neydi? 2 pi bölü omega 0. Omega 0 neydi? Pi bölü 8. Buradan hareketle n 16 tam sayı çıkar. O zaman ne diyoruz? Bu dizi periyodiktir. Ve periyodu 16'dır. Bu dizi periyodiktir ve periyodu 16'dır. İkinci örneğimize bakalım. Xn dizisi e üzeri j 6 pi bölü 27 n olsun. Bu dizi periyodiktir diyoruz. Nereden anlıyoruz? Omega 0'ımız neydi arkadaşlar? 6 pi bölü 27. N'imiz neydi? 2 pi bölü omega 0. Omega 0'ı burada yerine koyduğumuzda n değeri olarak 27 bölü 3 buluruz. Tam sayı değildir ama nedir? Rasyonel bir sayıdır. Bu rasyonel sayıyı tam sayı haline getirebiliriz. Nasıl getirebiliriz? Belli bir tam sayı ile çarparak. Yani 3 ile çarparak. Şöyle bir soru sorabilirsiniz. 3 ile değil de 6 ile çarpsak da yine bu tam sayı oluyor. O zaman bu işaretin periyodu 27 değil de 54 mi olacak diye bir soru sorabilirsiniz. Hayır. Bu işaretin periyodu 27'dir. Neden? En küçük n sayısı arkadaşlar. Eğer periyodik işaretlerin tanımına geri dönerek bakacak olursanız en küçük n sayısının bu işaretin periyodu olduğunu göreceksiniz. Oradan hareketle bu işaretin periyodunda 27 olduğunu söyleyebiliriz.
Son örneğimiz xn eşittir e üzeri j n bölü 8 dizisi periyodik değildir. Neden değildir? Bu işaretin omegası nedir arkadaşlar? Omega 0'ı 1 bölü 8'dir. Bu omega 0'ı getirip de n ifadesinde yerine koyacak olursanız n'in 16 pi olduğunu görürsünüz. Bu n6 pi irrasyonel bir sayıdır. Ne ile çarparsanız çarpın, yani ne ile çarparsanız çarpın derken hangi tam sayı ile çarparsanız çarpın bunu tam sayı haline getiremezsiniz. Ve dolayısıyla bu işaret periyodik bir işaret değildir deriz. Şimdi geçen haftaki birinci haftadaki içerik dersinde bahsetmiş olduğum MATLAB programı ile bu birinci verdiğimiz örneği çizdirmeye çalışalım. Yani periyodik olup olmadığını da orada bizatihi gözlerimizle görelim istiyoruz. Burada bunu yaparken belirli MATLAB komutlarını bilmemiz gerekecek tabii ki, en temel MATLAB komutlarını. Ben size bu komutları anlatırken, bu paket program parçacığını verirken bu komutları da tek tek izah etmeye çalışacağım. Bu karmaşık değerli dizinin gerçek ve sanal bölümlerini, yani gerçel ve sanal bölümlerini ayrı ayrı çizdirmeye çalışacağız. N aralığımız 0 ile 80 arasında diyoruz. Buna yüzde diyebilirsiniz. Hiç önemli değil. İşaretimiz x işaretimiz e üzeri j pi bölü 8 n idi. Bunu da x eksponansiyel parantezinde j çarpı pi bölü 8 çarpı n şeklinde ifade ediyoruz. İcra edilmeyen bir komut satırı önünde yüzde olduğu için icra edilmiyor. Zaman vektörü n ve x oluşturuluyor diye bir açıklama yapmışız burada. Zaman vektörü n ve x oluşturuluyor demişiz. Burada bir komutumuz var. Subplot komutu. Arkadaşlar, subplot komutunu ne zaman kullanıyoruz? Eğer bir ekrana birden fazla grafik çizdirmek istersek subplot komutunu kullanıyoruz. Bir ekrana birden fazla grafik çizdirmek istersek subplot komutunu kullanıyoruz. Bu şu demek, bir matrisin satır ve sütunu olarak düşünün lütfen. Mesela birincisi nedir? Matrisin satır olarak düşünecek olursak iki satırlı bir matris. İki satır. Alt üst. İkincisi matrisin sütunu olarak düşünün. Bir sütun. Yani şunu söylemek istiyoruz. İki tane grafik çizdiriliyormuş burada. Bu subplot komutuyla alt alta çizdiriliyormuş. Bir altta bir üstte. Peki yan yana da çizdiremez miydiniz? Yan yana da çizdirebilirdiniz. Yan yana çizdirdiğiniz zaman o zaman burası 1, burası 2 olacaktı. Yani bir satır, iki sütun olacaktı. Peki bu üçüncü parametre ne oluyor? O da ilk şeklin bu komutta icra edilen şekil olduğunu, grafik olduğunu görüyoruz. İlk çizdirilecek şekil bu komutta icra edilen şekil ya da grafik olacak. Peki bir sayfaya, bir grafik içerisinde, bir sayfa içerisinde birden fazla, yani 4 tane grafik çizdirebilir miyiz? Tabii ki çizdirebiliriz. Bu durumda o zaman şöyle söyleyelim. Matris satırlarımız ve sütunlarımız 2 2 olmak durumunda. Yani 2 satırlı, 2 sütunlu bir matris. Şuradaki parametre de 1'den 4'e kadar değişebilmekte. Şayet bir sayfaya 2 grafik çizdirirseniz, ister yan yana ister alt alta, o zaman şuradaki parametremiz 1'den 2'ye kadar değişebilir. Yan yana 4 ya da yukarıdan aşağı 4 tane grafik çizdirebilirsiniz. Bu durumda da buradaki parametre 1'den 4'e kadar değişecektir. Evet, subplot komutumuz bu şekilde. <clears throat> Plot komutumuz analog işaretleri çizdirmek için kullanılan bir komut. Stem komutu ise ayrık işaretleri, sayısal ya da analog, sayısal işaretleri çizdirmek için kullanılan bir komuttur stem komutumuz. Burada x işaretinin reel kısmı, yani gerçel kısmının n'e göre grafiğini çizdirdiğimizi ifade ediyoruz. Stem komutuyla x işaretinin gerçel, reel kısmı ya da gerçek kısmının n'e göre grafiğini çizdiriyoruz. Bu grafiğin ismi de x işaretinin gerçel kısmıymış. X label'ı da n olacak. X label'ı da n olacak. İkinci olarak x işaretinin imajiner kısmını çizdireceğiz. Neye göre? N'e göre. Bu durumda da subplot komutuna ne diyoruz? 2, 1, 2. Yani şu ikinci çizdireceğimiz işaret x işaretinin imajiner kısmı olacaktır. Bu işaretin title'ı, ismi de x işaretinin sanal kısmı olmak durumundadır. Evet arkadaşlar, bu program parçacığını çalıştırdığımızda karşımıza çıkacak olan grafikler x işaretinin gerçel kısmı üstteki, x işaretinin sanal kısmı da alttaki grafik olacaktır. Bakınız n'e kadar 0 ile n aralığında değişen bir aralık. İşaretimizin genliği 1 ile eksi 1 aralığında, 1 ile eksi 1 aralığında değişmekte. Efendim. Yine gerçel kısmında da 0'dan 80'e kadar ve genliğimiz eksi 1 ile artı 1 aralığında değişmektedir.
Dizilerin enerjisi ve ortalama gücüne bakacak olursak, şimdi de bir xn dizisinin ortalama gücü aşağıdaki gibi tanımlanabilir. Gücümüz biliyorsunuz P ile tanımlıyorduk. P indis x, x dizisinin gücü. Tabi burada işaretimiz ayrık bir işaret olduğu için elektrik devre temellerinde görmüş olduğumuz integral tanımını kullanamayacağız. İntegral tanımı biliyorsunuz sürekli işaretler için kullanılan bir tanımdı. Ayrık işaretlerin de belli bir gücü ve enerjisi vardır. Bu durumda ayrık işaretlerde integral tanımı kullanamadığımız için sigma tanımını kullanacağız. Güç ise neye eşitti arkadaşlar? Güç ise işaretin karesine eşitti. İşaretin karesini biz nasıl gösterebiliriz? Mutlak değerin karesi olarak gösterebiliriz. Mutlak değerin karesi olarak gösterebiliriz. Burada da sigmamızı eksi n2'den, eksi n bölü 2'den artı n bölü 2'ye kadar tarattığımız için şuradaki bölümde n artı 1 ifadesi gelmekte. Buradaki n artı 1 ifadesi sıfırıncı değer. Yani eksi n2'den artı n2'ye kadar kaç tane n değeri vardır arkadaşlar? N artı 1 tane n değeri vardır. Yani n artı 1 değer vardır. Dolayısıyla n değeri sonsuza giderken, ki bu periyottur biliyorsunuz, gücümüzü bu şekilde elde edebiliriz, bulabiliriz. Yine sayısal işaretin enerjisi ise aşağıdaki gibi tanımlanabilir. Enerji de eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar sigma xn'in karesi olarak tanımlanabilir. Şimdi bir dizinin enerjisini MATLAB programında nasıl buluruz? Ona ait komutları görelim. Dizimiz yine xn dizisi. Bir önceki örnekte çizdirdiğimiz xn dizisi olsun. Yani e üzeri j pi bölü 8 n dizisi olsun. 0 ile 100 aralığında çizdirelim enerjimizi. Bulduralım enerjimizi. Öncelikli olarak clear all ve close all komutlarıyla bu andan önce yapılan bütün işlemleri temizliyoruz ve bütün pencereleri kapatıyoruz. N aralığımız 0 ile 100 aralığında. N aralığımız 0 ile 100 aralığında. İşaretimiz e üzeri j pi bölü 8 n. Onu da nasıl ifade ediyorduk? Eksponansiyel parantez j çarpı pi bölü 8 çarpı n şeklinde ifade ediyor idik. Arkadaşlar enerjiyi iki türlü hesap edebiliriz. Hem EX1'de olduğu gibi hem de EX2'de olduğu gibi. EX1'de nasıl hesap etmişiz? Hemen bakalım. Buradaki sum komutu sigma toplamını ifade etmekte. Toplamını buluyoruz. Neyin toplamını buluyoruz arkadaşlar? X ile X ile x'in konjügesinin yani eşleniğinin çarpımının toplamını alıyoruz ve enerji elde ediyoruz. Hemen geri dönüp tanım manasına bakacak olursak gördüğünüz gibi eğer bu kompleks bir sayı ise bunun karesi demek ne demektir? Kendisiyle konjügesinin çarpımına eşit demektir. Aynı dizinin enerjisini EX2'de olduğu gibi de elde edebiliriz. Burada da x işaretinin mutlak değerinin karesini alabiliriz. X işaretinin mutlak değerinin karesini alıp bunların toplamını elde etmek suretiyle dizinin enerjisini elde edebiliriz. Her iki şekilde de yaparsanız yapın hem EX1 hem de EX2'nin 101 olduğunu göreceksiniz. 101 çıktığını göreceksiniz. Evet arkadaşlar, yeri geldiğinde belirli işlemlere ait örnekleri MATLAB programında çizdirmeye devam edeceğiz. MATLAB kısaca ifade etmek gerekirse çeşitli birçok matematiksel işlemlerin yapıldığı bir paket program. Bir paket program. Sayısal işaret işleme ve işaretler sistemler dersinde mutlak surette bilinmesi gereken, kullanımının bilinmesi gereken bir paket program. Onun için siz arkadaşlarımıza bir an evvel bu paket programı temin edip yaptığımız örnekleri sizin de makinenizde yapmak suretiyle, bilgisayarlarınızda yapmak suretiyle ve örnekleri çoğaltmak suretiyle anlattığımız konuları daha rahat, daha kolay bir şekilde anlayacağınıza inanıyoruz. Bu haftaki dersimizde burada bitiyor. Bir sonraki hafta ders.